Ablanın bir tane daha var.
Buyurun.
Çek. Al sen bunu çek.
Ben size demedim mi? Bir gün ünlü olacağız diye. Abi Çukur'da oynayabiliriz eğer teklif gelirse bize.
Buyurun. Var başka.
Usta 3 tane karışık. Diyor.
Buyurun.
Tek bir tane. Abi bunu biraz daha. Karışık mı? Ama
Yok hayır.
Bunlar karışık mı? Bir tane karışıklar.
Meşhur Nazilli kar helvası.
Bu dondurmalısı.
Evet, dondurması bu. Meşhur. Her hafta gel kar helvasını yerim Nazilli'de. Havalar sıcak olduğu için.
Peki her hafta geliyor musunuz?
Geliyorum.
Peki nasıl lezzeti?
Çok güzel.
Buyurun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ben Ahmet Bey'in yan komşusuyum, ben de esnafım. Nazilli'mizin en güzel içeceklerinden kar helvası yaz zamanlarında eksik olmaz. Günde bana 10 tane yediriyor, serinletiyor. Hakiki şerbetten yapıyor kendisi bunları. Madran karı kullanıyor, hakiki kar, buz değil.
İnsanı bu yaz dönemlerinde sıcak havalarda rahatlatıyor, serinletiyor. Biz de bu sıcaklarda serinleme fırsatı buluyoruz ama biraz fazla yiyoruz herhalde. Herkesi yemeğe davet ediyorum. Şu an hava sıcaklığı bilmiyorum ama belki Türkiye'nin en sıcak mevsimini Nazilli yaşıyor. Bu 45 derece sıcaklarda serinlemenin tek yolu kar helvası.
Buyur abi.
Ben Almanya'dan geliyorum. Ben Türkiye'de kar helvası dinlemeye geliyorum Almanya'dan. Ben Almanya'dan geliyorum. Hep Almanya'dan geldim, kar helvasını yiyorum. Ben Aydınlıyım. <laughs> İşte hep kar helvası bu süper sıcaktan herkes yeniyor burada. Kar helvasını çok seviyorum. Herkese tavsiye ederim. Bu dünya Türkiye'nin en güzel kar helvası. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Bu çok iyi kar helvası.
Kar helvası.
İki tane. İki tane karışık çek.
4 tane.
Bir dondurmalı bir sade. Bir dondurmalı bir sade.
Buyurun.
Abi geldim.
Kar helvası. Kaç tane? Dondurmalı var mı?
4 tane aldım. Kaç tane? 3 tane daha çek.
Dondurmalı var mı?
Dondurmalı bekleyen. Bir tane dondurmalım var. 3 tane. 3 tane. 4 oldu.
Usta mis gibi kar helvası. Bu sıcaklarda ne yenir? Kar helvası yenir. Dondurmalı olacak.
Abi bir tane daha sade.
Bizim Aydın Nazilli'ye ait meşhur kar helvası. Çocukluğumuzdan beri kar helvası işiyle uğraşıyoruz. 40 sene oldu diyelim. Bu sene karda biraz sıkıntımız var. Madran'da kar olmadığı için Denizli Babadağ'dan tedarik ediyoruz karlarımızı. Burası meşhur Perşembe Pazarı'nın olduğu yerde. Özelliği doğal kar olması. Şu anda buzla yapıyorlar ama kimseye tavsiye etmiyoruz.
Şerbetin özelliği?
Şerbetimiz normal doğal vişneyle yapıyoruz. Doğal şekerle yapıyoruz. Bize ait bir üründür. Karla karıştırıp kar helvası yapıyoruz. Bizim kar helvamız coğrafi işaretli meşhur kar helvamızdır. Nazilli kar helvası. Bu Ege bölgesine ait bir üründür. Bu yaz sıcaklarında en çok yiyebileceğiniz bir ürün doğal kar helvası. Herkes tavsiye ederiz. Bu sıcaklarda serinletmek için kar helvasını tavsiye ederiz.
Abi bir tane peynirci, bir tane baharatçı çek. Bunun tadı yok.
Nazilli'mizin güzel dondurma ve kar helvalarından sizi de bekliyoruz yemenize.
Ahmet Emin dayı nasıl konuştu?
Buyurun.
Nazilli'mizin meşhur serinletici kar helvalarını sizlere sunuyoruz. Afiyet olsun, iyi günler.